Hepinize merhaba arkadaşlar, ben YouTube Adam. Bugün sizlere Instagram'da nasıl takipçi kasılır, nasıl takipçiniz çoğalır onu göstereceğim. Şimdi buradan önerilere kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. En alttan tüm önerilere göre giriyorsunuz. Burada önünüze geleni hepsini takip edin arkadaşlar. Onlar size tekrar dönecektir. Yani siz takip ediyorsunuz, onlar size tekrar kendi e, bizim takip ettiğimiz oraya gidiyor ve onlar sizi görüp sizi takip ediyor. O yüzden buradan hepsini takip edin. Arkadaşlar hangi şeyi görürseniz takip edin. Hiç fark etmez hangi hesap olduğu. Siz takip edin, onlar geri dönecektir zaten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdiden zaten bir takipçimiz, takip ettiğim kişi iki yüz yirmi sekiz tane takip ettiğim kişi olmuş arkadaşlar. yirmi tane de takipçim var. Arkadaşlar şimdi iki yüz yirmi sekiz takipten birazcık illa size takip edecektir ve takipçiniz çoğalacaktır arkadaşlar. Videomuz bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.